Hoş geldiniz arkadaşlar. Happy Glass mutlu bardağımızda <laughs> mutlu su oyunumuza gülüşlü bir oyunla başlıyoruz. Aa, Zehro. Biz burayı geçememiştik. Şimdi hatırladım, su buhar oluyordu. Biz şimdi şöyle bir şey yapıp bu buharı kapatabilir miyiz? Ha, ama buradan da su gitmediği için değil mi? Burası gülecek, burası kalacak. O zaman şöyle mi yapacağız?
Do do do.
Şöyle bir şey yapabiliriz belki. Dur. Şöyle bir hop. Oba. Böyle bir şey yapsak suyun hepsi buraya akacak. Bu da sıkıntı değil mi? O zaman burası gülmüyor. <laughs> Dur, kafanı çarpacaksın, kafanı. Kafana dikkat et vallahi. Şöyle, dur. Aman senin yüzünden çizemedim. O suyun hepsini buhar yaptık senin yüzünden. Oh. Su buhar oldu. Şöyle bir şey yapsak. Şöyle bir şey yapsak belki. Ama o zaman da buradaki suyu buraya atamıyoruz ki böyle. <laughs> Gülmeye bak, gülmeye. Bardak gülsün, bardak. Sen gül de. <laughs> Hayır. <laughs> Zehra böyle normal otur, düşeceksin şimdi, ben tutuyorum seni. Biraz sonra <laughs> düşüş olacak. Evet, şöyle bir şey deniyoruz. Bir ihtimal bu olabilir. Bu bardak mutlu bu. Ah, suyumuz az geldi buna. Buna suyumuz az geldi. Biraz daha şuraya eğimli yaparsak. <laughs> Zehro gülme krizine girdi. Ve bence oldu. Artık oldu. Woohoo! İki bardağımız da güldü. Zehro ile beraber. Zehro <laughs> çıldırdı. Zehro çıldırdı. Kızım ne yapacağımızı söyle, ne yapacağımızı. Oo, bir dakika. Şöyle bir şey yapsak herhalde bu. Herhalde böyle bir şey bunu kurtarır diye düşünüyorum ve hadi be. Ah, bir su al. Zehro normal oturabilir misin Zehro? <laughs> Zehro devre dışı. Yaktı devreleri Zehro. Hop. Zehro devreleri yaktı. Evet, bence bu sefer olmuş olabilir. Evet, iki bardağımızı da güldürdük. Zehro zaten hep gülüyor maşallah. Gel. Oo. Bir dakika. Bunu nasıl yapacağız şimdi? Şerit dizsek su da olmaz.
Şöyle bir şey yeterse hop. Evet, son anda, son anda. Son anda iki bardağımız da mutlu su.
Evet, dolamla.
Aa, bir dakika. Şimdi buraya bir şerit, hemen buraya da bir şerit, değil mi? Hop. Zero dur Zero. Evet, bardağımız mutlu. Zero zaten bugün <laughs> ayrı bir mutlu. Buradan su geliyor. Biz bunu ne yaparız? Şöyle bir şey yapsak. Aa, aşağıda şey varmış, onu görmedim bak, görüyor musun? Bir kere şunu zaten koyacağız. Hop, şuraya da bir tane şey yapacağız. Aa, ucuna şuraya yapacakmışız. Tamam.
<laughs> Cibisko atın.
Tamamdır. Cipisko için bir saniye bekleyeceğiz.
Cibisko için bir saniye beklemeyeceğiz.
Aa. Al bakalım Cipisko.
Cibisko, Cibisko.
Dur Zehroşko. Evet, bunu böyle hemen buraya da hop bir tane şey atıyoruz. Bardak. Ah, yine gülemedi bardağımız. Bardak yine mutsuz be. Bir dakika, o zaman şöyle bir şey yapsak. Hop, böyle bir şey yapsak. Yes. Yes. Oldu. Bardak yine mutlu.
Ben de yine mutlu.
Bardağımızı mutlu yaptık mı yaptık.
<laughs>
Zero zaten bugün çok... Aa, bir dakika, bu zor. Su oradan akacak. Aa, bir dakika. Nasıl olacak bu? Zero? Şöyle bir şey mi yapsak?
Çok kolay.
Nasıl kolay kız?
İşte oraya bir dümdüz bir çizgi.
Bence bu maksimum böyle olabilir ya. Biraz daha aşağı alacakmışız. Ama yok. Ah, iyi. Son anda kurtardı. Son anda kurtardı. Son anda kurtardı.
Niye yıldız?
O videoyu izlemediğin için bir tane eksik veriyor. Biz aslında yaptık. O bir dakika.
1,
Şimdik.
2, 3, 4, 5.
Bu biraz tırt olmadı. Olmadı. Peki oradaki şey. Tamam. Bunun üstüne koyalım.
Peki buradaki şey?
Şöyle koyalım.
Şöyle koyalım.
Bence bu kurtarabilir mi? Kurtardı. Bu taraf güldü ama buraya hiç su gelmedi be. Hı?
Susuz bir devam ediyoruz. <laughs> Suyumuzu içerek devam ediyoruz.
Yes. Bence şimdi iki bardağımıza mutlu ve çok mutluyuz. Burada videoyu izlemiyoruz ya, o yüzden bir tane yıldız eksik veriyor bize. Oo, bu ne?
Herhalde böyledir Zehro. Değil mi? Aa, bunu çok attığımız için sular dışarı taştı değil mi?
O bölümü ben bile geçtim telefon.
Şöyle yapacağız Zehro.
Ben o bölümü telefonda bile geçtim.
Tamam. Evet, şunun yanına yapacağız değil mi Zehro?
3 tane renk atayım mı ağzıma?
At.
Atıyorum ha.
At ha.
At dedin ya.
Aa, biraz eğimli oldu.
Ya da 4 tane atayım.
Yapma be, niye olmadı yine?
1, 2, 3 ve 4 tane renk atıyorum.
Uhu. Dikkat et ama.
Bir şey olmaz olmaz. Cidden. Bir şey olmaz.
Tamam. Bakalım. Aa. Aynen şu yanlara da vereceğiz o zaman Zehro. Bak şimdi.
Bak atıyorum ha.
Herhalde olmuştur.
Attım.
Tık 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 tık. Hadi be. Hayır, olamaz. Hadi gelin artık bardağa.
Hadi gelin artık bardağa.
Bardağa dolun artık. Uhu, iki bardak mutlu ve maalesef biz her zaman mutluyuz.
Biz mutluyuz.
O Zehro bu düşecektir. Top da kayacak mıdır? Öyle mi bu? Bir bakalım mı? Tamam. Burada şimdi ne yapacağız? Ona bakalım.
<laughs>
Burada ne yapacağımıza bakalım.
O bölümü Tuana bile yapar.
Geçiyor mu?
Evet.
Ciddi misin kız?
Hı.
Peki şunun önüne bir tane şey koysak.
Çok kolay.
Ah, oluyordu. <laughs> Oluyordu kız. Barikatı koyduk ama son anda olmadı. Şöyle bir şey yapsak. Olmadı.
<laughs>
<laughs> Çok komik, çok komik. Çok komik.
Resmen takla attırdın.
Resmen düşürdük.
<laughs> Resmen takla attırdın.
Aa, bir dakika, yanlış yaptık ya. Zaten buna deyince oraya gitti. Evet, yanlış yaptık. Tamam tamam, gülme. Bir şey geldi aklıma şimdi. Aklıma bir şey geldi. Geldi geldi. Dur. Hop hop. Obidik. Yeah. Gülersen böyle. Uhu.
Bardağımızı yine mutlu yaptık mı? Yaptık. Oo. Burası biraz
Bunu yapacaksın, bu bebek işi.
ha, bebek işi ya. Çok bebek işi.
<laughs>
Tamam. Tamam Zehro. Bunu da yaparız Zehro. Kusura bakma Zehro. Al, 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 al. Güldün ama.
Sana 0 puan veriyorum.
Niye 0 puanmış? Niye?
İşte çünkü bir bölümü hemen geçemediğin için 0.
Bu biraz zor Zehro. Kusura bakma.
Bu biraz zor Zehro. O da bebek işi.
Ay niye öyle? Nerede bebek işi kız? Hop hadi be, az daha da olacaktı. Şu gelseydi oluyordu. Tüh.
Ayak parmaklarımı annem oje sürdü. Ve ellerime de.
Uhu, yine olmadı. Yine olmadı. Bir dakika ya. Burada bir parmakçık varmış. <laughs>
<laughs> O kimin parmağı acaba? Benim parmağım acaba? <laughs>
Acaba kimin parmağı? Aa.
Burada bir parmak var. O parmak kimin acaba?
Kimin acaba? Acaba kimin?
Bununmuş bu parmak.
Haydi yine olmadı.
<laughs>
<laughs> Niye olmadın sen? Niye olmadın sen?
Ben uyuyorum, sakın uyandırma.
Hadi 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 hadi. Bir tane daha.
Ben uyuyorum, uyandırma dedim ya.
Oley! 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 Zehroş uyumaya başladı. Biz de o burayı geçebilirsek güzel olur.
O çiçekli bölümse çok kolay.
Nereden kolay kız bu? Nasıl yapacağız? Ama
Onu sadece çocuklar yapabilir. Büyükler asla yapamaz.
bir dakika bakayım olacak. Aa, olmadı ki. Ha, onlar aşağıya kayıyor o zaman toplar. Ha? Toplar düşüyormuş zaten Zehro.
Orası çiçekli bölüm değil mi? Toplarla çiçekli bölüm değil mi?
Evet, o zaman şöyle yapacağız.
Bebek işi orası.
He, bebek.
Sadece bebekler yapabilir.
Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii tabii, bebek işi gerçekten bebek işiymiş. Bayağı zor ya burası. Yes! Hakikaten de Zehroş işiymiş burası. Zehroş işi. Zehroş yaptık yine.
O bölümü geçtiysen beni uyandırabilirsin.
85'i de oynayıp bırakacağız. Bakalım burası.
<laughs> Bak.
Muhtemelen şöyle bir şey yapacağız.
Bakalım orası.
Böyle bir şey. Ay.
<laughs>
Çok ileri attı.
İyi de hiçbir şey çizmemize gerek yok. Ha. Bir dakika. Burada diyor ki şöyle bir şey yapsak. Ha, o düşüyor zaten. Düşsün. İkisi de dolmuyor mu? Nasıl yapacağız kız? Şöyle yapsak. Obidik gubidik obidik gubidik obidik gubidik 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 gubidik. Hadi be, öteki tarafa az kaldı işte. Obidik gubidik. Aa, buraya tam üçgen yapalım üstüne. Bence olur o. He? Şuranın üstüne bir üçgen yapsak. Obidik gubidik obidik gubidik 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 o tarafta oldu, bu taraf. Ay, eksik kaldı.
Dolmadı.
Niye dolmadı burası? Niye dolamadı?
Bilmiyor acaba Zehra kim bilir? Zeynep bilir.
Zehra abi.
Burası ama sırdır.
Ve ah, azıcık kalmıştı. Evet, bence buraya çok ufacık bir şöyle.
Üçgen.
Bak şimdi, bak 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 bak.
Bak bak.
Vah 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 vah. Drink işte olmadı. <laughs> Ah ah. Drink drink drink.
Bu kimin parmağı?
Tık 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 tık. Bık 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 bık.
Bu kimin parmağı?
Bu da dendimen gibi. Tık tık tık. Bık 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 bık. Şimdi bence o bence senin.
Bu kimin parmağı?
Yes. Oldu mu? Oldu bir tanesi. Bir ah be Zehro be. Şu niye olmadı Zehro? Peki onu da aşağıdan yapsak şöyle. Bit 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 bit. Olmadı be. Tüp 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 tüp. Yes. Bu olabilir. Bu olabilir. Bu olabilir. Bence.
Aman bilmiyorum.
Ah be, bir damla şu gelmedi. Gelseydi olmuştu Zehro.
Dert olmadı.
Bal.
<laughs>
Ah, ah, ah. Ne yaptık ya Zehro? Bütün suyu boşa. <laughs> Bütün su boşa gitti Zehro. Zehro boşa gitti. Bunu bence şöyle yapıp hop. Bıt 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 bıt.
Şimdi de bay bay diyelim.
Hadi gel o zaman. 85'ten devam edeceğiz. Hepinizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz.
Burası biraz zor.
Görüşmek üzere.
Çak. Zehro bunu normal telefonda geçiyor tabi.
Evet.
Mouse'da zor ama ne yapmamız gerektiğini de söylemedim bu sefer. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz çocuklar.
Çünkü uykum geldi.
Oo, bu saatte. Hemen uyutacağım o zaman.
Bay bay.
Hadi bakalım.